Karan gerçekten Ceylan'a kurşun sıkacak mı? İşte bütün hikayeyi başlatan ve herkesin aklını kurcalayan asıl soru bu oluyor. Çünkü Emir ve Sema'nın intikam ateşiyle yanan kalpleri, gözleri hiçbir şey görmez halde Karan ile Ceylan'ın bebeğini kaçırmalarına sebep oluyor. O anda geçmişte yapılan tüm iyilikleri, dostlukları, paylaşılan anıları bir kalemde silip atan bu ikili, yalnızca nefretle ve kinle dolu yürekleriyle küçücük, masum bir çocuğu kucaklarına alıp kimsenin yolunun düşmediği, yalnızca uğuldayan rüzgarın sesi duyulan, taşların bile korkudan sessizleştiği ıssız bir mekana götürüyorlar. Ardından Karan'ın telefonuna düşen acımasız bir çağrı onun kalbini darmadağın ediyor. Emir'in sesi demir gibi soğuk ve keskin bir şekilde duyuluyor. "Eğer çocuğunu görmek istiyorsan Ceylan'ı da alıp hemen söylediğimiz yere geleceksin. Ama unutma, bir şartımız var. Ceylan'ı kendi ellerinle vurmazsan evladını asla göremeyeceksin." Bu sözleri duyunca Karan yıkılıyor, elleri titriyor, kalbi paramparça oluyor, gözleri Ceylan'ın yüzüne çevriliyor. Onun bakışlarında korku olsa da aynı zamanda umut da var çünkü o, Karan'ın sevgisine güveniyor. Fakat karşılarında duran düşmanların gözlerindeki karanlık insanın kanını donduracak kadar derin. Sema alaycı bir kahkaha atarak, "Bugün aşk mı ölecek, yoksa evlat mı karar ver Karan" diyor ve ortalığı ağır bir sessizlik kaplıyor. Karan ile Ceylan birbirlerine bakarak adım adım o ıssız mekana doğru ilerliyorlar. Gecenin içinde yankılanan ayak sesleri bir ömür gibi uzun sürüyor. Sonunda vardıklarında Emir kollarında bebeğiyle, Sema ise elinde parlayan bıçakla karşılarına çıkıyor. Emir çocuğu gösterip haykırıyor. "Bak Karan, hayatının anlamı burada ama onu almak istiyorsan Ceylan'ı gözlerimin önünde vuracaksın." Ceylan'ın kalbine hançer gibi saplanan bu sözler, gözlerinden yaşların süzülmesine sebep oluyor. Dizlerinin üstüne çöken Ceylan, "Ne olursa olsun Karan, beni öldürsen bile çocuğumuzu kurtar, onun için yaşa, onun için nefes al," diye yalvarıyor. Karan'ın ellerine zorla bir tabanca veriliyor. Parmakları titriyor, alnından terler süzülüyor, nefesi hızlanıyor, gözleri bir Ceylan'a bir çocuğuna bakıyor. Zihninde geçmişte yaşadıkları bütün anılar film şeridi gibi akıp gidiyor. Kahkahaları, fırtınalarda birbirlerine sarılışları, göz göze geldiklerinde dünyanın durduğu o büyülü anlar.
Fakat Emir ve Sema'nın haince kurduğu plan, yalanlarla ördükleri ağ Karan'ın kalbini kör etmiş, doğruyu görmesini engelliyor. Emir daha da sert bir sesle, "Çabuk ol Karan, zaman doluyor. Ceylan'ı vurmazsan bu çocuğu öldüreceğiz" diyor. Sema ise bıçağı bebeğin üzerine daha da yaklaştırıyor. Karan'ın ruhu paramparça oluyor. Ceylan gözyaşları içinde gökyüzüne bakarak dua ediyor. "Allah'ım çocuğumu koru, Karan'ı affet, bana ne olursa olsun" diye fısıldıyor. Zaman sanki duruyor, rüzgarın sesi bile kesiliyor. Karan tabancayı kaldırıyor, namluyu Ceylan'a doğrultuyor, parmağı tetiğe yaklaşıyor. Ceylan gözlerini kapatıyor ve ölümü bekliyor. Emir ile Sema şeytani gülüşlerle birbirlerine bakıyor. Zaferlerini ilan edecekleri anı bekliyorlar. İzleyicilerin kalbi koca bir sessizlik içinde ağzına geliyor. Herkes tek bir sorunun cevabını merak ediyor. Karan çocuğunu kurtarmak için aşkını feda edecek mi? Yoksa son anda kalbini dinleyip farklı bir yol mu bulacak? Bu sorunun cevabı sahnede gizli kalıyor. Karan'ın parmağı titreyerek tetiğe dokunuyor. Kamera Ceylan'ın gözyaşlarına yaklaşıyor. Bebeğin ağlama sesi havayı dolduruyor. Emir'in kahkahası, Sema'nın nefesi sahneyi kesiyor. Ama kurşun gerçekten çıkacak mı, yoksa kader oyunu bozacak mı? İşte bütün izleyicilere bırakılan en büyük soru bu oluyor. Herkes ekran başında donup kalıyor. Kalpler aynı anda çarpıyor. Çünkü ya aşk ölecek ya da bir mucize yaşanacak. Karan'ın parmağı tetiğe yaklaşırken Ceylan'ın gözlerinden akan yaşlar toprağa düşüyor. Sanki o damlalar yerin kalbine kadar işliyor. Kalbi çocuğunun adını fısıldıyor. "Oğlumuz, kızımız" diyerek dua ediyor. Tam o anda Emir'in sesi gecenin karanlığında bıçak gibi yankılanıyor. "Hadi Karan, korkaklık yapma, yoksa bu bebeğin son nefesini alırım." Emir bebeği havaya kaldırıp bıçağı boğazına daha da yaklaştırıyor. Sema zehirli bir kahkaha atarak, "Bak Karan, ya Ceylan ölecek ya da çocuğun, üçüncü yol yok" diyor. Karan'ın ruhu parçalanıyor, gözlerinde kan çanağına dönmüş bir öfke var. Ama kalbinin en derininde sevgisinin haykırışı duyuluyor. Ceylan gözlerini açıp dimdik Karan'a bakıyor ve "Karan yapma, ben hazırım, benim canım önemli değil, çocuğumuz yaşasın yeter" diye fısıldıyor. Karan'ın elleri titriyor, nefesi kesiliyor, tetiğe dokunuyor. Ama kalbi hayır diyor. İşte o anda beklenmedik bir şey oluyor. Karan tabancayı Ceylan'a doğrultmuş gibi yaparken birden yön değiştiriyor ve Emir'in bacaklarına nişan alıyor. Patlayan kurşun gecenin sessizliğini yırtıyor. Emir yere yığılıyor ama çocuğu elinden düşürmemek için çırpınıyor. Sema çığlık atıyor. Ceylan hemen fırsatı kullanıp çocuğa doğru koşuyor. Ama Sema bıçağıyla önünü kesiyor. Ceylan kollarını açarak bıçağın önüne kendini siper ediyor.
Karan öfke içinde ikinci kurşunu sıkmak için silahı kaldırıyor. Fakat Sema çocuğu kalkan gibi tutarak "Eğer bana sıkarsan bu çocuk ölür" diye haykırıyor. Ortalık cehenneme dönüyor. Ceylan çocuğunu almak için gözyaşları içinde yalvarıyor. Karan çılgına dönüyor. Emir yerde kanlar içinde "Bitmedi bu hesap, Karan, bitmeyecek" diye fısıldıyor. Ceylan diz çöküp çocuğunu korumaya çalışırken Karan'ın yüzü kararlılıklarla dolu. Ya aşkını ve evladını kurtaracak ya da her şey paramparça olacak. İşte bu noktada sahne yeniden kilitleniyor. Herkes tek bir sorunun cevabını merak ediyor. Karan ve Ceylan bu ölüm oyunundan sağ çıkabilecekler mi? Yoksa Emir ve Sema'nın intikam planı gerçekten başarılı olacak mı? Karan silahı sıkıca kavrarken kalbi göğsünden fırlayacak gibi çarpıyor. Ceylan gözyaşları içinde Sema'ya doğru adım atıyor. Ama Sema kollarını daha da sıkarak bebeği kalkan gibi tutuyor. Gözlerinde delirmiş bir öfke var. "Bana yaklaşma Ceylan, yoksa senin gözlerinin önünde bu masumun nefesini keserim" diye haykırıyor. Emir yerde kanlar içinde kıvranırken kahkahaya benzer bir inilti çıkarıyor. Karan, "Senin gücün bana yetmez, sonun geldi" diye fısıldıyor. Karan gözlerini kapatıyor. Zihninde çocukluğundan beri taşıdığı acılar, kayıplar ve hayaller yankılanıyor. Sonra Ceylan'ın sesi duyuluyor. "Karan, sakın pes etme. Biz birlikte her şeyi aştık, bunu da aşacağız" diyor. Karan gözlerini açıyor. Bakışları ateş gibi yanıyor. İleri atılıyor. Tabancasını havaya doğrultup bir el ateş ediyor. Ses dağlarda yankılanıyor. Sema irkilip çocuğun dengesini kaybediyor. O anı fırsat bilen Ceylan çocuğunu kollarına alıp sımsıkı sarılıyor. Bebeğin ağlaması umut ışığı gibi yankılanıyor. Fakat bu sevinç kısa sürüyor. Çünkü Sema cinnet geçirip elindeki bıçağı Ceylan'a doğru savuruyor. Karan hızla araya giriyor. Bıçak onun kolunu yaralıyor ama Ceylan'a değmesine izin vermiyor. Karan acıyla yere düşüyor, kan kolundan akıyor. Sema çığlık atarak ikinci kez saldırmak isterken Karan ayağa kalkıyor, yüzü öfkeyle kasılmış. "Artık yeter Sema, bu lanet oyunun sonu geldi" diye haykırıyor, silahını doğrultuyor. Ama parmağı tetiğe dokunmadan önce Ceylan feryat ediyor. "Hayır Karan, kanla kan temizlenmez. Biz onların oyununa düşmeyeceğiz" diye yalvarıyor. Karan'ın elleri titriyor. Kalbi intikamla sevgisi arasında sıkışıyor. Tam o anda Emir yerdeki son gücüyle bir tabanca çekip Karan'a nişan alıyor. Silah patlıyor. Geceyi ikinci bir kurşun sesi bölüyor.
Herkesin nefesi kesiliyor, barut kokusu havayı kaplıyor. Peki kurşun kimi vurdu? Karan mı düştü, yoksa kader başka birini mi seçti? Kurşun sesi gecenin sessizliğini parçalarken herkes donup kalıyor, Ceylan bebeğini kollarına sarıp çığlık atıyor, gözleri Karan'a kayıyor ama Karan hala ayakta, alnından terler süzülüyor, gözlerinde öfke ve kararlılık var, sonra bakışlarını yere indiriyor ve Emir'in göğsünden kan fışkırarak yere yığıldığını görüyor. Kendi silahı patlamış ama geri tepmeyle kontrolünü kaybetmiş, kader kendi tuzağını ona oynatıyor. Emir gözleri yarı kapalı bir şekilde Karan'a bakıyor. Bu son değil, hesap kapanmadı diye fısıldarken nefesi kesiliyor. Sema çığlık çığlığa onun yanına koşuyor. Kanlar içinde onu kollarına alıyor. Gözleri delirmiş gibi açılıyor. Karan'a dönüp, senin hayatını cehenneme çevireceğim diye haykırıyor. Sesi dağlarda yankılanıyor. Karan yaralı kolunu tutarken gözlerinde hem acı hem öfke var. Ama yanında dimdik duran Ceylan'a bakınca içindeki öfke yavaşça çözülüyor. Çünkü onun için en büyük güç sevgisi oluyor. Bebeğin ağlaması yankılanıyor. Sanki hayat devam et diyormuş gibi. Sema gözyaşlarının arasından ayağa kalkıyor. Elindeki kanlı bıçağı sımsıkı kavruyor. Gözlerinde cinnet parlıyor. Emir'i elimden aldın Karan ama ben de senin dünyanı darmadağın edeceğim diye bağırıyor ve ileri atılıyor. Saniyeler saat gibi ağır akıyor. Karan silahını kaldırıyor ama Ceylan araya girip onun kolunu tutuyor. Hayır Karan, kanla savaş biter mi? Bize yakışmaz diye fısıldıyor. Karan'ın kalbi parçalanıyor. Bir yanda intikam çığlıkları, diğer yanda sevdiği kadının yalvarışları, göz göze geldiklerinde dünya duruyor ama Sema hızla yaklaşırken bıçak havada parlıyor, herkesin nefesi boğazında düğümleniyor. Sema bıçağıyla üstlerine atıldığında zaman donuyor, Ceylan bebeğini daha da sıkıca sarıyor, gözlerinden yaşlar süzülüyor, Karan bir elinde silah, diğerinde yarasının acısıyla nefes nefese kalmış halde Sema'nın çılgın bakışlarından gözlerini ayırmıyor. Sema çığlık atarak bıçağı ölüm fermanı gibi sallıyor. O anda Ceylan kendini Karan'ın önüne atıyor. Hayır diye haykırıyor. Fedakarlığa hazır gibi. Ama Karan tüm gücünü toplayarak son anda Ceylan'ı kenara itiyor. Göğsünü Sema'nın saldırısına siper ediyor. Bıçak derin bir çizik bırakıyor. Ama ölümcül değil, kan gömleğini ıslatıyor. Karan öfkeyle Sema'nın bileğini kavrayıp onu yere savuruyor. Sema çığlık atıyor. Bıçak elinden kayıp toprağa saplanıyor. Gözlerinde delirmiş nefretle Karan'a bakıyor. Karan'ın gözleri ise sadece Ceylan'da, "İyi misin?" diye kısık sesle soruyor. Nefesi titrek ama bakışı kararlı. Ceylan ağlayarak başını sallıyor. Senin için ölmekten korkmadım Karan ama seni kaybetmekten korkuyorum diyor.
Bebeğin ağlaması yine geceyi dolduruyor. Sema yerde kıvranarak Emir'in cansız bedenine uzanıyor. Gözyaşlarıyla kan birbirine karışıyor. "Sana söz veriyorum Emir, onların mutluluğunu parça parça edeceğim" diye hırlıyor. Nefesi öfkeyle kesilirken Karan ayağa kalkıyor, yaralı ama dimdik, gözlerinde karanlık bir fırtına, çünkü artık biliyor ki bu kavga sadece bedenlerin değil, ruhların savaşı. Ceylan onun yanında, sevgisiyle ona güç veriyor. Ama ufukta hala büyük bir fırtına kopmak üzere. Çünkü Sema pes etmiyor. Gözlerinde şeytani bir parıltıyla toprağa düşen bıçağa tekrar uzanıyor. Peki Karan bu kez sevdiklerini koruyabilecek mi? Yoksa kanlı bir trajedi mi yaşanacak? Sema'nın parmakları titreyerek bıçağa uzandığında zaman bir kez daha ağırlaşıyor. Ceylan bebeği kucağında panikle geri çekiliyor. Gözlerinden yaşlar toprağa damlıyor. Kalbi korkuyla çarpıyor. Karan yarasının acısına rağmen tüm gücünü toplayarak Sema'ya doğru atılıyor. Ama onun gözleri delirmiş, nefretle dolu. Artık acı da korku da tanımıyor. Bıçağı kavrayıp çılgın bir çığlık atıyor. "Beni emirsiz bıraktınız. Ben de sizi birbirinizden ayıracağım" diye bağırıyor. Sesi gecenin derin sessizliğinde yankılanıyor. Karan hamle yapacakken Sema hızla doğrulup bıçağı bu kez doğrudan Ceylan'a savuruyor. Ceylan'ın gözleri korkuyla büyüyor. Bebeğini korumak için yana atıyor ama sert toprağa düşüyor. Karan'ın içinden bir çığlık kopuyor. "Ceylan!" diyerek tüm acısını unuturcasına onun önüne atlıyor. Bıçak göğsünün yanına saplanıyor. Derin bir yara açılıyor. Kan gömleğini boyuyor, nefesi kesiliyor ama gözlerini hiç ayırmadan Ceylan'a bakıyor. "Seni asla onlara bırakmam" diyor. Ceylan ağlamaktan nefes alamıyor. Bebeğini göğsüne bastırmış. "Hayır Karan, yapma, dayan" diye haykırıyor. Sema ise kahkahalar atıyor. Soğuk ve acımasız. "İşte böyle, siz birbiriniz için ölürken ben kazanan olacağım" diye bağırıyor. Ama o anda bir ses yankılanıyor. Uzaktan gelen sirenler geceyi bölüyor. Polis arabalarının ışıkları uzaklarda yanıp sönüyor. Sema panikle geri çekiliyor. Gözleri çılgınca etrafı tarıyor, kaçış yolu arıyor. Ama Karan yarasına rağmen ayağa kalkıyor. Bıçağı göğsünden çıkarıp kanlı eliyle kavruyor. Gözlerinde tek bir kararlılık var. Bu savaşı burada bitirmek. Sema korkuyla geri adım atıyor ama nefret onu ayakta tutuyor. "Siz kazandığınızı sanıyorsunuz ama ben hala bitmedim" diye bağırıyor. Polis adımlarının sesi yaklaşırken gecenin kalbinde nefesler tutuluyor. Peki Karan bu son hesaplaşmada sevdiklerini koruyabilecek?